Aa, ne oluyor?
Aa.
Halil. Halil. Bana mı?
Birine hediyemiz var.
Bana mı? <laughs> Bana getirdi. Aa, bana, olsun.
Bana değildir.
Ne yapayım? Ay bana değil.
Aa.
Aa.
Ay bize mi?
Bana değildir ya.
Bize değildir ya.
Ben varken niye
Yok
Kime geldi acaba?
getiriyorsun? Ben de heyecanlandım.
Bize değildir.
Ne oluyor?
Bana mı acaba?
Bana da değildir.
Aa, bana bana banadır.
Maalesef kesin ben değil ha.
Banadır ya.
Bana mı acaba?
Ben zaten hiç
Damla yeter aldın.
Banadır inşallah.
Banadır ya.
Kutu da büyük ama.
Halil'e bak, heyecan yarattırdı bize.
Ya.
Ha, bana bana. Bence bana, ben varken geldi.
Herhalde bana.
<laughs>
Damla'ya herhalde.
Aa bana da değil.
Aa.
Bize mi?
Selma'ya.
Bana değildir ya.
Selma'ya. Bizedir.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim eşim böyle sürpriz <laughs> anlamaz ama.
Hediyemizi açmadan önce çok heyecanlı, sabaha çok güzel başlayacağız. Önce hediyeyi gönderenden sana bir mesaj ve video var şekerim. Hadi önce onu izleyelim.
Ay tüylerim ürperdi.
Canım eşim, sana çok anlamlı bir hediye yolluyorum. Zamanı geldi. Bu kadar beklettiğim için üzgünüm aslında. Ama senin o yüzündeki sevinci göreceğim için de çok mutluyum. Seni çok seviyorum.
Ay. Ay çok...
Ben de seni.
Ben de seni. Bir daha söyle. Duyma.
Ben de seni çok seviyorum.
Duymadım.
Ben de seni çok seviyorum.
Ay. Şimdi e, ne gönderdi ki bu kadar acaba duygulandı değil mi? Aç da görelim. Bak kutuyu al böyle gel ya. Hep beraber bakalım. Gel. Şöyle. Ay ben seni yerim. Gel buraya böyle. Aç bakalım. Nerede ucu? Şurada. Ay vallahi çok kötü oldum ya. Kaldır kaldır. Ay.
Ay.
Aç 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 aç. Kaldır kaldır kaldır.
Tutsana şöyle üstüne.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Tut tut üstüne tut şöyle. Dur omuzlarını geçir. <gasps> Ah kıyamam ben sana. Şöyle geçir kollarını. Aşkım. Selma, duygularını almak çok isterim. Hiç gelinlik giymedi Selma e, ve bununla ilgili inanılmaz içinde ukde kalmıştı. Sevgili eşi de herkesin içinde bunu gerçekleştirmek istemiş. Ne hissediyorsun?
Çok, çok değişik bir duygu. Hayatımın en güzel şeyi herhalde. Oğluma gösteremeyeceğim bir fotoğrafım var.
Şimdi seni bizim arkadaşlarımız bir güzel hazırlar. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Nursel Hanım, ben de oğlum için sarılabilir miyim gelinime?
Sarıl tabii ya. Sarıp sarmala şu kızı ya. Gel. Gel sarıl. Anneciğine de sarıl. Hislerini paylaşır mısın?
Hep böyle küçükken giyerdik ya bunları. Hani o gelinlik giymek o kadar bizi heyecanlandırırdı, o kadar değişik bir hisse kapılırdık.
Evet.
Hep onun hayalini etmiş, kurmuştum.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Kim demiş gelinlikle yemek yapılmaz diye? He, kim demiş? Kulise çıkalım. Bir güzel hazırlanalım. Böyle düğün hazırlığı böyle heyecanıyla hepimiz. Hepimiz seni bir güzel süsleyelim. Sen de bugün gelinlikle yemek yap. Bir de bilezikleri de kazan. Nasıl olur? Hoş olmaz mı? <laughs> Ne dersin? Süper. Eşine ben de çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir gelinlik seçmiş. Gerçekten kuğu gibi olacağına eminim. O zaman ne zamanı? Hazırlık zamanı. Hadi hazırlanalım kızlar. Hadi gelinler. Gelin, gelin hazırlıyoruz. Yürün. Ye, aman yemek mi olmamış? Anneler, siz kalın. Biz gidiyoruz hazırlanmaya. Haydi görüşürüz. Evet, gelinimiz hazır. El birliğiyle çok hızlı bir şekilde hazırladık. Duanı da ben taktım. Böyle bir anı olsun istedim. Bayılacaksınız. Her gelin güzel ama bu gelin başka bir güzel oldu. Alkışlarla gelinimiz Selma'yı ve nedimelerini çağırıyorum.
Çok güzel, çok, çok güzelsin. Annecik gel, annecik gel. Ay. Altı, yedi yıldır özlenen bir tabloyla karşı karşıyasın. İkiniz de.
Evet. Allah ömür boyu mutluluk versin anneciğim.
Sağ ol. Ah çok güzel, çok.
Çok güzelsin. Bu mutluluk gözyaşları Osman'ım.
Birisi içindeki ukdeyi, biri de yıllardır özlemini duyduğu hasretini giderdi. İkinizden de çok kısa cümleler alacağım. Ne hissediyorsun aşkım?
Çok mutluyum, çok Nursel Hanım.
Görüyorum. Biliyorum. Ah canım.
Gelinimi böyle görmek isterdim hep.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok teşekkürler Nursel Hanım. Çok teşekkür ederim.
Şu, e, bunun parçası olduğumuz için yani bütün gelinler o kadar böyle el birliğiyle hazırladılar ki gerçekten hepsi bir tane.
Evet.
Gelinlerimi de alkışlıyorum. Evet. Bir de Gelinim Mutfakta ailesini, yapım ekibini, reji ekibini, güzel kalplerini de kocaman alkışlıyorum. Biz çok güzel, gerçek bir aileyiz. Ama ne yapmak lazım artık? Yemek yapmak lazım. Alkışlarla gelinimizi tezgah başına alıyoruz. Ay çok güzelsin, çok. Bu arada gelinliğiyle yemek yapan ve bir yarışmada ilk gelinsin bence, tarihe geçeceksin. <laughs> Bence. Hele bir de çeyreği de kap. Oh canımıza değsin.